Ariston Class Evo kombi sıcak suyu açtığımızda sıcak su gelmiyor ama petekler ısınıyor. Sıcak suyu açıyoruz. Çeşme işareti gidip geliyor. Fan dönüyor. Türbün ve türbün okuyucu çalışıyor ama sıcaklık vermiyor. Neden? Burada tamir takım içinden su almış. Su aldığında motor da su almış. Motorun gördüğünüz gibi yay kısmı tamamen dağılmış. Bu pompa çöp. Burada ne ayrıntıya geçeceğim? Ariston kombilerde genelde şu yukarısı mavi çizgi vardır. Bunun mil boyunun uzun olduğunu gösterir. Yani normal kombilerde 0,75 yani 75 milim 7,5 milimken Aristonlarda 9 milimdir. Eğer biz buraya mavi çizgili olmayan standart yön motorunu takmış olursak sıcak suyu açtığımızda petekler ısınır. O yüzden mil boyu yüksek 9 milimetrelik yön motorunu takacağız. Arızamız gidecek. Bunların da montajını yaptık. Hayırlı olsun.